Herkese selamlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi mistik mağaza geldi. Ben de çevirmemi yapmadım. Sizinle birlikte denemek istedim. Bakalım kaç indirim verecek. Güzel, idare eder. %60 %50'den iyidir. Bir bakalım neler var. Yok abi ben sevmiyorum. Güzel değil bu. Elite Pass var. Elite Pass'ı bir alalım biz. Diğerlerine de bir bakalım neler var. Güzel bir elbise varsa alalım. Abi elbise bir halta yaramıyor ki. Başka serverlere çok güzel elbiseler geliyor, bizim serverlere bak. Zaten bende MP40 ve AK var. İkisi de max. Abi saçma sapan elbise ya. Buna elmas mı verilir? Neyse buradan alacağımızı aldık biz. Şöyle bir elit baz ödüllerini de toplayalım. Öncesinde şu rozetleri bir alalım. Güzel boya rozet toplamışız. Şöyle 320'ye falan çıktı. Şöyle tümünü al diyelim. Hepsini alsın. Motor deseni, elmas fişi, kadın elbisesi, spaz deseni. Abi özelliği olmadıktan sonra bir manası yok ki, bir alta yaramaz. Kay kay. Evrin taşı. Erkek kıyafeti. Kullanmam ama bir alta yaramaz bunlar. Bunları da sonra açalım. Şöyle bir topladıklarımıza bir bakalım. Bir tane spaz deseni, bir tane de M249 deseni. Deseni güzel de özelliği yok ya.
Bende daha iyi spas var. Çift hasar artı isabet. Şöyle bir çanta falan bir bakalım. Boş. Bir alta yaramaz. Ganimet kutusu. Alaaddin'in sihirli lambası. Bir motor deseni. Sörf tahtası. Yok abi. Aynaya benziyor. Sancak, avatar. Şöyle hızlıca geçelim ya. Güzel idare eder. Yo, benimki daha iyi ya. Şöyle bir tane de ifade vardı. Ona da bir bakalım. Nerede bu? Bayağı aşağı gitmiş ya. Heh, şurada. Güzel idare eder ama ben kuşanmayacağım. Fazla sevmedim ben. Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Bir çekiliş yapmak istiyorum. Kazanan kişinin elit basını açacağım.
My friends call me Harto.
Yorumlara sadece katılıyorum ve yüzde kaç indirim aldığını yazarak katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.